Kitabı indiren O'dur. Evet, hitap Resulullah Efendimiz'edir. Dolayısıyla bütün iman edenleredir. Sana kitabı indiren O'dur. Minhu ayatun muhkemat. Arkadaşların bu ayeti iyice anlamaları lazım. Ondan bir kısım ayetler muhkemdir. Hünne ümmül kitap. Evet. Bunlar, bu muhkem olan ayetler kitabın anasıdır. Kitabın temeli, özüdür. Ve uharu müteşabihat. Gerisi de, geriye kalanları da müteşabihattır. Yani teşbih edilmiş. Örnek verilmiş yani. Bir hakikati örnek vererek belirtmiş. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ. Ama dedi Allah, kalplerinde eğrilik bulunanlar, kalplerinde hastalık bulunanlar, yani kalbinin kendisi eğridir, doğruyu kabul etmek yerine doğruyu kendi kalbine göre eğriltmek istiyor. Bir bilgisi vardır bir konuda, o bilgisini tasdik etmek için bu müteşabihat olan ayetleri kullanır, farklı bir mana verir. Bak diyor, benim fikrimi bu ayet tasdik ediyor. O ayeti öyle yorumluyor yani. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ اِبْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. Evet. Fitne aramak için, fitne çıkarmak için evet, o ayetin teviline gider, Kur'an'ın o müteşabih olan ayetlerinin peşine düşer, onu sürekli karıştırmaya çalışır. Evet. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Onun tevilini Allah'tan başka kimse bilmez.
O müteşabih olan, teşbih edilen ayetlerin manasını Allah'tan başka kimse bilmez. Ve rasihune fil ilm. Evet. Bir de ilimde rasih olanlar, ilmi derinlemesine anlamış olanlar, ilmin kemaline ermiş olanlar anlar. Allah'tan başka kimse bilmez deyip ayeti kesecek olsak, o zaman Allah neye indirmiş? Anlamayacaksak. Öyle değil. İlimde rasih olanlar onu anlar. Nasıl ilimde rasih olmuş, kemale ermiş? Allah'ın kitabıyla, Allah ile alim olmuş. Allah'ın kitabıyla alim olmuş olanlar, evet, o muhkem ayetlerle alim olanlar, müteşabih olan ayetleri de o muhkem olan ayetlere göre evet, anlar. Onun için evet, onun tevilini bir Allah, bir de dinde rasih olanlar, ilimde rasih olanlar anlar. Evet. Müminler ne der? Yekulune amenna. Hem o ilimde rasih olanlar, kemale erenler, hem de müminler ne der? Yekulune amenna. Amenna bihi. Biz ona iman ettik derler. Anlamasa bile anlayana kadar biz Allah neyi söylemişse ona iman etmişiz. O ayette Allah'ın muradı neyse biz ona iman etmişiz derler. Kullu min indi Rabbina. Bütün bu ayetler Rabbimizdendir. Rabbimizin katındandır. Rabbimiz böyle buyurmuş. Ne söylediğini anlamasak da Rabbimizin katında, katından olduğu için ona iman ettik derler. Ve ma yezekkeru illa ulul elbab. Evet. Ama dedi Allah, bunları ancak gönül sahipleri, gönlü iman etmiş olanlar, aklını kullanmış olanlar hatırlar dedi. Yezekkeru. Allah onlara hatırlatır. Neyle hatırlatır? Müteşabih ayeti mühkem ayetle hatırlatır dedi.
Evet. Allah'ın bir teşbihle anlattığı ayetler vardır. Bir de mühkem olan ayetler vardır. Mesela Fatiha'daki bütün ayetler mühkem ayetlerdir. Yani tevile yer olmayan ayetlerdir. Dolayısıyla kitabın anası olan ayetlerdir. Hangi müteşabih ayet olursa olsun, bütün müminler Fatiha'yı bildiğine göre Fatiha'nın ölçüsüne vurmalıdır. Söylediği söz asla Fatiha'ya ters düşmemelidir. Mesela ayet-i kerimede buyurdu ki, Allahu nuru semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin nurudur. Nasıl anlayacağız? Allah teşbih etti. Bir benzetmeyle anlattı. Bir şeyi anlattı. Eğer Allah'ın ne demek istediğini anlamadıksa söylememiz gereken söz nedir? Aklını kullananlar ne demelidir? Bu Rabbimin katındandır. Ben buna iman ettim demelidir. Rabbimin ne söylediğini anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım. Ama Rabbim bunu söylemiş, bu böyledir. Çünkü bu evet, müteşabih bir ayettir. Mesela hemen zahirine göre ölçüye vurup nur demek ışık demektir. İşte o zaman bu ışık Allah'ın ışığıdır dese isabet etmiş olur mu? Olmaz. Allah onu söylemedi. Onu öğreninceye kadar ne yapması gerekir? Ben iman ettim demesi gerekir. Sonra onu öğrenmeye çalışması gerekir. Öğrenirken mühkem ayete göre anlaması gerekir. Kur'an'a göre anlaması gerekir yani. Allah'a göre nur ve karanlık nedir? Allah'a göre, Allah'ın kullarına anlatmasına göre yani mühkem ayetlere göre nur hidayettir. Hidayetin nurudur. Hakkın, hakikatin nurudur. Sirat-i müstakim nur yoludur. Mühkem ayetlere göre. O zaman nur ne olmuş olur? Yerde gökte nur hidayet olmuş olur. Allah'ın yolu aydınlatması olmuş olur.
Eğer biri Allah'ın ayetleriyle aydınlanırsa, o Allah'ın nuruyla aydınlanmış olur. Onun için ayet-i kerimede buyurdu ki, Allah kime nur vermişse, o Rabbi katında bir nur üzeredir. Kime nur vermemişse, onun nuru olmaz dedi Allah. Allah nuru neyle veriyordu? Ayetleriyle, kitabıyla veriyordu. Kim Allah'ın kitabından nasibini almışsa, Allah'ın ayetlerine iman etmişse, Allah'ın gösterdiği yolda yürüyorsa, o Rabbi katında bir nur üzeredir. Rabbi ona nur vermiş, o da Rabbinin nurunu almıştır. Değilse, değilse karanlıkta kalmıştır. Eğer birinin gönlü Allah'ın ayetleriyle nurlanmışsa, aklı Allah'ın ayetleriyle nurlanmışsa, ahlakı Allah'ın nuruyla nurlanmışsa, yani Allah'ın isimleriyle isimlenmişse, hayatını Allah'ın ayetleriyle yaşıyorsa, bu bütünüyle nur olmuş biridir. Allah'ın nuru olmuş o insan. Ama biri bundan uzaksa, o da karanlığa boğulmuştur. Zulmette kalmıştır. Karanlıkta kalmıştır. Zulmet, karanlık demek. Evet. Müteşabih ayeti mühkem ayetle tefsir edip anlamak gerekiyor. Evet. Müteşabih demek, benzetme demek. Teşbih, benzetme demektir. Allah benzetme yaptı. Zahiri ışıkla manevi ışığın, nurun benzetmesini yaptı. Evet, ne buyurdu? Kalbinde eğrilik bulunan, bulunanlar mühkem ayeti bırakıyor, o müteşabih olan ayetin peşine düşüyor. Onu kendi kendine yorumlamaya çalışıp o eğriliğiyle eğriltip kendi eğriliğini doğru göstermeye çalışıyor. En çok kim bunu yapıyor? Kimler bunu yapıyor bu durumda? En çok bunu yapanlar tasavvuf ehlidir. Evet. En çok yapanlar onlardır. Bir ayeti alıyor ya da bir ayetin yarısını alıyor, bir kısmını alıyor ya da müteşabih bir ayeti alıyor. Bak diyor ayette böyle söylenmiş. İyi de bu senin söylediğin Kur'an'a ters düşüyor. Uymadı Kur'an'a.
Bunun manası nasıl böyledir diyebiliyorsun? Nasıl buna cesaret edebiliyorsun? Cesaret ediyor çünkü gerisini bilmiyor. Ona sadece o müteşabih ayetin bir bölümü öğretilmiş ondan. Allah bizi böyle bir durumdan muhafaza eylesin. Allah onlar için kalbinde eğrilik bulunanlar dedi. Ya da bu bir cemaat olabilir, bir siyasi parti olabilir. Kur'an'ın içinden kendisine, işine gelen on tane ayeti, elli tane ayeti, yüz tane ayeti seçer, sürekli onları önüne getirir, gündeme getirir. Bak diyor Allah böyle söylemiş. İyi de Allah bundan başka bir şey söylemedi mi? Sadece böyle mi söylemiş? Bütün Kur'an'ı ondan ibaretmiş gibi takdim eder. Hayatı ona göre yaşamaya çalışır. Gönlünü de evet, ona göre yönlendirir. Gerisini yok sayar. Evet, Kur'an'dan bir parçasını almış. Müteşabih olan ayetleri de evet, kendi o eğri yoluna, eğri tarafına destek olarak getirmeye çalışıyor. Evet, bunlar kalplerinde eğrilik olduğu için Allah'ın yolunu eğriltirler. Kim onlara uyarsa onlarla beraber onların da gönlü eğrilir, kalbi eğrilir. Ama ilimde rasih olanlar, ilmin köküne inmiş olanlar, Allah'ın ne demek istediğini anlar, o müteşabih ayetleri anlar. Neye göre? Köküne göre. Eğer köküne inmişse, mesela bir ağacın ne ağacı olduğunu biliyorsunuz. Diyelim ki o ağaç elma ağacı olsun. Elma ağacıysa mutlaka meyvesi de elma olması gerekir. Alıp bir karpuz ağaca bağlasak, bu da bundandır desek, ağacı bilenler, tanıyanlar onu yutar mı? Yutmaz. Ama bilmeyen biri hiç o ağacı görmemişse, öyle yapmışlarsa o da tamamdır der. Bu ağaç karpuz ağacıdır der. Evet, bu kadar tuhaf bir şeydir yani bu.
Onun için ne yapılması lazım? Önce muhkem ayetlerin öğrenilmesi lazım. Evet. Muhkem ayet nedir? Muhkem, Allah kitabın anasıdır dedi, özüdür dedi. O anasıysa o müteşabih ayetler muhkem ayetlerden doğmuş demektir, meydana gelmiş demektir. Hiç muhkem olan ayete ters düşer mi? Hiç bu mümkün müdür? Allah bütün peygamberlerini gönderirken ne buyurdu? Hiçbir nebi, Resul yoktur ki biz onu gönderdiğimizde evet, onların kendi kavimlerine yalnız Allah'a abdolun ve yalnız Allah'tan başka ilah yoktur ve yalnız Allah'a abdolun deyip vahyetmemiş olalım dedi. Bütün peygamberlere bunu vahyetmişiz. Onlar da kendi ümmetlerine evet, bunu söylemişlerdir. Allah'tan başka ilah yoktur ve yalnız Allah'a abdolun. Bu kitabın özüdür. Bu muhkem olan ayetlerin de özüdür. Muhkemidir. Bütün ayetler buradan yeşeriyor, büyüyor. Nasıl Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayalım? Nasıl Allah'a abd olalım? Yalnız Allah'a abd olup Allah'ı isteyelim, Allah'tan isteyelim. Bizim Rabbimiz Rahman ve Rahim'dir. Mülkün sahibidir. Hesabı bize soracak olan O'dur. Övülmeye layık olan O'dur. Doğru yolu, sirat-i müstakimi gösterecek olan O'dur. Bizi hidayete erdirecek olan O'dur. Bizi nebilerle, peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle, salihlerle beraber edecek olan O'dur. Bize bu imkanı tanıyıp evet, sadık olmayı, sıddık olmayı, şehit olmayı, şahit olmayı, salih olmayı ikram edecek olan O'dur. Bizi delaletten, gazaptan koruyan O'dur. Bu Fatiha'ydı. Mühkem, mühkem ayetler.
La ilahe illallah deyince Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yalnız Allah'a abd oluyorum dediğimizde Fatiha'yı okuyoruz. Bütün mühkem ayetlerin özünü, mühkemini okumuş oluyoruz. Anlamış oluyoruz. Gerisini gerisini bu Fatiha'nın ölçüsüne vuruyoruz. Tutmadıysa atıyoruz. Kabul etmiyoruz. Bu mana mana değildir diyoruz. Uymadı çünkü. Bu kitap herkesin kitabıdır. Her bir kula tek tek inmiş kitaptır. Bu kitabın özü de Fatiha'dır. Fatiha'yı biliyorsak mühkem ayetleri biliyoruz demektir. O mühkemlerin özetini biliyoruz demektir. Onun için din olarak biri bize bir şeyi takdim ettiğinde o doğru mudur, yanlış mıdır? Nereden anlıyoruz? Fatiha'dan anlıyoruz. Anlamamız gerekir. Zaten hepsini bilenler hep bütün Kur'an'ın bütününün ölçüsüne vurur. Bilmeyenler Fatiha'nın ölçüsüne vurur onu. Mesela bizden bir şey istenildiğinde Allah bunu böyle istiyor dediğinde Fatiha'nın ölçüsüne vuruyoruz. Ne diyoruz? Biz bunu böyle yaptığımızda Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetine bu uyuyor mu? Övme ve övülme alemlerin Rabbi Allah içindir. Böyle yaptığımızda Rabbimizi övmüş oluyor muyuz? Rabbimizin övgüsünü kazanmış oluyor muyuz? Rabbimiz bize sen güzel yaptın demiş oluyor mu? Güzel yaptın diyebilmesi için Er-Rahmanir-Rahim, Allah Rahman ve Rahim'dir. Benim bu yaptığım, yapacağım şey, evet, insanlara, müminlere, mahlukata rahmet midir, rahmet değil midir? Rahmetse doğrudur. Evet, Maliki yevmiddin. Allah bu yaptığımdan kıyamet günü beni hesaba çeker. Beni hesaba çektiğinde ben bunun cevabını verebilir miyim, veremez miyim? Ya Rabbi sana göre güzel yaptım. Senin için kullarına merhamet ettim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ben bunu yaparken Allah'a kulluğumu, abdiyetimi, Allah'a sevgimi ispatlamış olur muyum, olmaz mıyım? Yoksa Allah'ın gazabına mı uğruyorum? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bunu yaparken Rabbimden yardım isteyeceğim. Eğer bu Rabbime göre güzelse Rabbimin bana yardım etmesi gerekir. Ben bunu yaparsam Rabbim bana yardım eder mi, etmez mi?
Evet. Ehdine sırat-ı müstakim. Bizi sırat-ı müstakime hidayet et. Ben bunu yaparken hem kendim için hem diğer insanlar için sırat-ı müstakimi istiyor muyum, istemiyor muyum? İnsanların sırat-ı müstakimde yürümesi için onlara yardımcı mı oluyor, yoksa onlara mani mi oluyor? Evet. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Kendisine nimet verdiğin kulların yoluna. Ben bunu yaptığımda Allah'ın kendisine nimet verdiği kulları da böyle mi yapmış, yoksa böyle yapmamışlar mı? Böyle bir durumda peygamberler olsa, sıddıklar olsa, şahitler, şehitler olsa, salihler olsa onlar da böyle mi yapıyor, yoksa böyle yapmamışlar mı? Ben de onlar gibi mi yapıyorum, yoksa başka bir şey mi yapıyorum? Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Evet. Yoksa bunu Allah'ın gazabına uğrayanlar, delalete kalanlar mı bunu yapmış? Bunu yapınca Allah'ın gazabına uğruyor muyum? Delalete kalıyor muyum? Yoksa doğru mu yapıyorum? Deyip Fatiha'nın ölçüsüne vurur. Kur'an'ın ölçüsüne vurdu. Kur'an'ın özünün ölçüsüne vurdu. Herkes kendine göre bunu anlar. Bir kulun niyeti samimi olursa, ihlaslı olursa, gerçekten derdi Allah'ın rızası olursa, onun bunu anlamaması Fatiha ile anlamaması mümkün değildir. Demek ki elimizde aslında çok büyük bir nimet varmış. Allah mizanı indirdi buyuruyor. Bu mizandır. Mizan Allah'ın kitabıdır. Hepimiz bütün kitabın bilgisine sahip olamayacağımıza göre, gücümüz buna yetmeyeceğine göre Allah bir de kitabın özü Fatiha'yı indirmiş. Özel, ayrıca indirmiş. Sana Kur'an'ı bir de tekrar edilen yediliği indirdi buyurdu Allah. Fatiha'yı ayrıca indirdi yani. Ne olarak? Kur'an'ın özü olarak, mizan olarak. Herkesin, ben iman ettim diyen herkesin elinde bu ölçü, bu terazi olsun diye. Yapacağını Kur'an'ın özü Fatiha'nın ölçüsüne vursun diye. Yoksa aklını kullanmadan Allah ne buyurdu? Gönül sahipleri dedi. Aklını kullananlar, gönül sahipleri iman eder. Ona iman ederler, bu Rabbimin katındandır derler. Rabbimin katındandır diyebilmesi için onu bir ölçüye vurması gerekiyor.
Önce onu anladı, hiçbir şey anlamadı. Evet, bu Rabbimden gelmiş dedi. Sonra onu Fatiha'nın ölçüsüne vurdu. Mühkem ayetlerin evet, özüne vurdu yani. O zaman anlar onu, anlamış oldu. Eğer o müteşabih ayette, yani hemen anlaşılamayan ayette Allah neyi murad etmişse onu orada anlar. Ona Allah öğretir. Onun samimiyetinden dolayı. Evet. Ve ma yezekkeru ila illa ulul elbab dedi. Sonra o gönül sahipleri bunu hatırlar dedi. Nereden hatırlıyor? Bir bilgisi olacak ki onu hatırlasın. Evet. O Fatiha'nın özüne vurdu. Bütün Kur'an'ın bilgisine sahipse hepsini birden vurdu. Evet. Allah'ın ne demek istediğini diğer ayetlerin manasıyla beraber hatırladı. Allah ona hatırlattı. Evet. O gönül sahipleri, akıl sahipleri, o düşünenler ne derler? Rabbena la tuzigh kulubena. Evet. Derler ki Rabbimiz kalbimizi saptırma. Kalbimizi başka tarafa meylettirme. Kendinden başka tarafa meylettirme. Kalbimizi yanlışa meylettirme. Sevmediğin, beğenmediğin bir şeye meylettirme. Sen bize, bizim için neyi murad ediyorsan, neyi anlamamızı murad ediyorsan, biz bunu öyle anlayalım derler. Ba'de iz hedeytena. Bize verdiğin hidayetten sonra. Hidayeti neyle vermişti? Kur'an ile vermişti. Kur'an'a uyduktan sonra gönlümüz başka tarafa meyletmesin. Bunu Kur'an ile anlayalım. Senin istediğin gibi anlayalım. وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ rahme. Katından bize bir rahmet ver. Rahmetinle bunu bize aç. Bunu bize öğret ya Rabbi derler. İnneke entel vehhab. Sen, evet muhakkak ki sen Vehhabsın. Karşılıksız verensin. Biz bunu anlamasak da karşılıksız olarak bunu bize evet, ihsan edersin, ikram edersin. Sen Vehhabsın, bunu bize hibe edersin ya Rabbi. Hibe et bize. Hibe et ki seni anlayalım. Ne söylemek istediğini bilelim. Senin istediğin gibi kul olalım, abd olalım.